Efendim, AFAD tarafından yayımlanan kırmızı eylem planı ile birlikte İstanbul'da meydana gelebilecek olası deprem öncesinde en riskli ilçeler ve mahalleler belli oldu. Peki nereler oralar? Çok önemli. Konuşacağız. CNN Türk Deprem Danışmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy bizimle birlikte. Şükrü Hocam, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi özellikle biz bu depremde daha iyi anladık ki zemin çok önemli. Zemini kötü olan bir yerdeki sizle de çokça kez konuştuk. Ne kadar sağlam bir bina yaparsak yapalım o binanın sağlamlığı zemin kötüyse pek bir şey ifade etmiyor. Şimdi İstanbul haritasını görüyoruz. Zemini iyi olan yerler var ve zemini kötü olan yerler var. Bize detaylıca aktarabilir misiniz? En riskli ilçeler nereler?
Tabii. Öncelikle bir sadeleştirerek anlatayım daha iyi anlaşılsın diye. Anadolu yakası genel olarak sağlam bir zemine sahip. Ama içerisinde tabii farklı alanları söyleyeceğiz. Avrupa yakası ise Haliç'ten itibaren kuzeye doğru olan ilçeler daha sağlam kayaçların olduğu yerler. İşte Sarıyer, Şişli, Beyoğlu, Eyüp, en batıda da Başakşehir ve Arnavutköy'ün bazı kısımları olmak üzere buralar daha sağlam.
Sarıyer, Şişli, Başakşehir.
Nereye göre? Avrupa yakasının güney ilçelerine göre. Güney ilçelerine neresi? İşte Fatih, Zeytinburnu, Bakırköy, Küçükçekmece, Büyükçekmece, Avcılar, Esenyurt, Esenler, Güngören gibi ilçeler zeminleri biraz daha hassas. Yalnız bu riskli dediğimiz şeyi zemini riskli, yapısı riskli diye ayırmak gerekiyor.
Peki hocam, şimdi bu hani Küçükçekmece, Bakırköy, Zeytinburnu falan dedik ya, sahile yakın olması sebebiyle mi?
Hayır, yani ana kayaların mesela bu yaklaşık 20 milyon sene önceki kayaların olduğu yer şurada 250-300 milyon sene daha sert, daha kayalaşmış zeminler var. Anadolu'da da öyle. Ama biraz önce söylediğim gibi bu bir genel söylem. Parsel bazında, mahalle bazında çok şey